Podyumun kapanışını yapıyor Sevil Uyar podyumda.
I'm so sick of that same old love. That shit, it tears me up. I'm so sick of that same old love. My body's had enough. Oh, that same old love. Oh, that same old love. I'm so sick of that same old love. Feels like I've blown apart. I'm so sick of that same old love. The kind that breaks your heart. Oh, that same old love. Oh, that same old love. I'm not spending any time wasting tonight on you. I know.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi birkaç oyuncu arkadaşımla birlikte <clears throat> kimsesiz çocuklar e, için bir yardım kampanyası başlattık.
Hı.
Ve bunlar için e, bir yemek düzenledik. Bir e, beş yıldızlı bir otelde.
Hı hı.
E, çocuklarla birlikte yemek yiyeceğiz.
Peki, gel bakalım. Aslı.
Çok güzel ama sanki üzerindeki çok fazla gibi geldi bana. Hani onu çok çok yaşlı göstermiş. Daha dümdüz bir şey giyseydin belki daha bıcır bıcır olabilirdin. Çünkü öyle bir tipsin ya sen. Ne bileyim ya böyle yaşın yok yok bu tüyler falan çok kocaman böyle.
Yaş şey, makyaj mı? Ha, kürk. Okey.
Çok güzel, çok şık ama böyle sanki daha düz bir şey giyseydin daha mı hoş olurdu acaba? Çantan falan da kaybolmuş
Teşekkürler.
İnce.
arasında.
İnce.
Fazla durmuş üstündeki. Kolyeyi de sevmedim. Saçı makyajı çok güzel. Pantolonunu bir görebilir miyim? Ya şöyle bir açar mısın? Çok güzel. Pantolonunu çok sevdim. Üstündeki fazla.
Esra Balamir.
Ben de pantolonu sevdim ama e, kürkten hoşlanmadım. Saçı makyajı mükemmel. Saçın zaten çok yakışmış. Hakikaten çok hoş olmuş.
Teşekkürler.
Ee, yani kolye olmamış. Ama olsun. Arada olması da oluyor, değil mi? <laughs>
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin Sevil.